Merhabalar, İç Mimar Diner Kandemir ben. Bugün Koza Home'la Evde Olmanın Mutluluğu programımızda sevgili Mimar Başak Akkoyunlu ile birlikteyiz. Nasılsın? Hoş geldin.
Teşekkürler. Sen nasılsın? Sen de hoş geldin.
Çok mersi, hoş bulduk. Biraz Başak Hanım'ı tanıyalım. Başak Akkoyunlu kimdir? Projelerinden bahsedelim, kendinden bahsedebilirsin. Biraz seni tanımak istiyorum.
Ben e, çok isteyerek ODTÜ mimarlığa girdim bin dokuz yüz doksan bir senesinde. E, o zamandan beri de hardcore mimarlık yapıyorum. Bir süre Ankara'da çalıştıktan sonra e, uzun süre İstanbul'da çalıştım. iki bin on sekizden beri de Çeşme'de Başak Akkoyunlu Design olarak kendi ofisimde proje üretmeye devam ediyorum. <laughs>
Harika. Ankara, İzmir, İstanbul aslında her, bütün büyük şehirlerde bulunmuşsun.
Evet, evet, aynen. <laughs>
Peki projeler nasıl? Yani aslında biraz böyle kabaca biyografik olarak gidersek, e, kendi, e, şirketini kurmadan önce nerelerde çalıştın ya da nasıl projelerde çalıştın, biraz onlardan da bahsedebiliriz.
Ankara'da ağırlıklı olarak yarışma projeleri yapıyorduk. İstanbul'da da yine birkaç tane içinde bulunduğum yarışma projesi oldu. İşte Antakya, e, Müze Otel'den Bodrum Vicem konutlarına kadar birçok ölçekte projenin içerisinde bulundum.
Zaten Antakya, e, Museum Otel, doğru söylüyorum sanırım projenin şeyini.
Evet, evet.
E, orada aslında zaten bayağı senin, e, neredeyse büyük bir payın var diyebiliriz. Yani çalıştığın ofis.
Evet, evet, çok keyifle çalıştım. Evet, çalıştığım ofiste birlikte ürettiğimiz bir projeydi.
Ne kadar zamandır ke-, kendi ş-, markan adı altında proje üretiyorsun?
Tam beş yıl oldu, e, ofisimi Çeşme'de açalı.
Müthiş, harika. E, yaptığın proje segmentlerini belki biraz konuşabiliriz. Yani çoğunlukla konut biliyorum ama farklı segmentler de yapıyorsun. İşte museum otel var, farklı oteller var. E, ne tür projeler çalışıyorsunuz?
Aslında, e, profesyonel iş hayatımda çok farklı projelerde çalıştım. Yani, e, Gökdelen projesinden işte tek villa projesine kadar birçok ölçekte proje çalıştım. Dediğim gibi otel projeleri de var, site projeleri de var. Başak Akkoyunlu Design'da ise biraz daha ölçeğimiz küçüldü aslında. Ağırlıklı konut projeleri söylediğim gibi otel projeleri yapıyoruz. Birkaç tane ofis projemiz var. Ama dediğim gibi ağırlıklı konut projeleri yapıyoruz.
Senin peki en sevdiğin segment hangisi? En, yani daha doğrusu tabii ki hepsi çok kıymetli biliyorum ama hani <laughs> her zaman her mimar gibi ama mutlaka böyle daha keyif aldığım bir segment vardır.
Hepsi bizim çocuğumuz. <laughs>
Yani belki proje bazında değil ama segment olarak belki bir şey söylersin.
Yani sonuçta hepsinde biz insanları, e, huzurlu bir şekilde içinde barınmasını sağlamaya çalışıyoruz.
<laughs> Doğru.
Ofis içinde aynı şey geçerli, ev içinde, e, otel içinde.
Doğru. Kesinlikle.
E, ama şahıslara ev çizerken, yani, e, kullanıcısı belli olan mekanlar her zaman daha keyifli oluyor. E, daha zor alanlar daha keyifli işler çıkartıyor enteresan bir şekilde.
Doğru. Kesinlikle öyle.
Yani onun dışında işte hepsi bizim çocuğumuz. <laughs>
<laughs> Sanırım orada aslında biraz da e, o herhalde m, problem çözümleme kısmından zaten hani e, sektörel olarak ondan keyif almak e, aldığımız için sanıyorum herhalde ne kadar zorlaşırsa o kadar keyif alma kısmı ondan.
Evet, aynen.
Çünkü o kadar çok problem çözümleme yapıyorsun ve o problemi her çözdüğünde onun hazzı keyfi ayrı oluyor, bambaşka oluyor.
Evet,
Sanıyorum konut projelerinin de ayrı keyif vermesi. Çünkü etrafımızdaki birçok meslektaşımın aslında söylediği şey o. Hep daha konut projelerinden da, garip bir daha farklı zevk alma. Çünkü çok kişisel, çok bireysel, çözüm odakları tamamen kişiye özel. Ev diyorsun ama her evde, her villada, her projede ayrı bir çözüm sunuyorsun.
farklı bir şey gerektiriyor.
Her kişinin ihtiyaçları, talepleri farklı. Sanıyorum bu yüzden olabilir. <laughs>
Aynen, aynen.
Peki Başak Akkoyunlu'nun stili ya da tarzı diyelim, sen nasıl tanımlamak istersen. Belirli bir çizgide kalmayı mı tercih ediyorsun yoksa her projede, her çalıştığın kullanıcıyla farklı bir dile mi gidiyorsun?
Yani muhakkak tabii ki belli bir çizgim var ama genelde aldığım yorumlarda da hani bu senin projen anlıyoruz ama hani şurası öbüründe de vardı diyemiyoruz diyorlar.
Mükemmel.
Yani bir kendi e, tarzım var ama işte bu minimalist değil, maksimalist değil, işte bohem değil. Tabii ki bunların hepsi yerine göre, müşterisine göre e, mevcut.
Tabii.
Bununla birlikte her proje ayrı bir başlangıç, her insan farklı bir girdi.
Doğru.
Dolayısıyla ben hani benim tarzım şudur, ben minimalist bir mimarım diyemem. Demek de istemem yani e, parsel onu gerektirmeyebilir ya da o şehrin o noktası onu gerektirir.
Doğru. Kesinlikle.
Dolayısıyla yani öyle bir kendimi bir şeye, bir kalıba sokmak istemem.
Tabii şimdi akımlar farklı. Yani genel bugüne kadar, geçmişten bugüne kadar gelen akımlar bambaşka. Ama e, kendi çizgini, kendi stilini oluşturmak bambaşka. Mutlaka hepimiz o bildiğimiz, öğrendiğimiz akımlardan mutlaka ilham alıyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Ama zaten kıymetli ve özel olan aslında kullanıcının e, mimarı tercih etmesinin sebebi sanıyorum zaten kendi çizgisini oluşturmuş olması zaten.
Evet, yani mesela ama akım diyorsan mesela işte bu mid-century modern mesela beni çok etkileyen, cezbeden bir e, şey, e, akım diyeyim hani artık ne kadar akımsa.
Ha, müthiş. <laughs>
Ama e, işte e, dediğim gibi hani o e, benim evleri o klasmana sokamazsın. Ama onun bir ruhu muhakkak yani içimde var çünkü. E, dolayısıyla evet muhakkak e, bir köşesine yansıyor yani.
Enerjisi, enerjisi belki hissediliyor. Bir sonraki bölümlerden haberdar olmak için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.